Arkadaşlar ben Umut abi, sizlerle arkadaşlar çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda İnek Adam ve Alperen var. Sizlerle de bugün arkadaşlar Minecraft arkadaşlar Fakir'i trolleyeceğiz arkadaşlar. Fakir'e çok güzel bir kışkırtma yapacağız. Ve sizler de arkadaşlar lütfen bu videonun altına arkadaşlar şu video arkadaşlar şöyle bir yirmi like atın ve beni de arkadaşlar mutlu edin. Ve ve başlıyoruz arkadaşlar. Kışkırtmamız başlasın.
Star. Woo! Sister Lady. He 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 he. Wappa Gangnam Style. Yeah. Sister Lady. Wap wap Wappa Gangnam Style. Yeah. Sister Lady. Wap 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 Wappa Gangnam Style. Yeah. Sister Lady. Of ya, şöyle bir gideyim ya. Çok canım sıkıldı lan benim evde. Şöyle bir çıkalım, mis gibi hava oğlum. Oha.
Oh. Nereye gidiyor lan bu? Ulan gerizekalı görmedi lan beni. Amma da gerizekalıymış lan. <laughs> Gelin beyler gelin gelin. Gitti gelin. Beni izle dinleyin. Şimdi onun kapısının önüne laf koyacağız. O biraz gerizekalı olduğu için onu anlamayacak. İnek nerede park, geliyor mu? Gelince ara beni.
Tamam kanka, gelince ararım.
Kanka geliyor kanka geliyor kanka geliyor. Dikkatli olun geliyor. Tamam kanka. Nerede lan bu? İşte burada. Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Kafayıymış lan. Of. Çok can sıkıcı ya. Aa, aa, ne oluyor lan, ne oluyor oğlum? Yanıyorum lan, yanıyorum oğlum, yanıyorum lan. <laughs> Ama gerizekalıymış lan bu.
Evet kanka ya.
Beyler gelin gelin beyler gelin çabuk gelin gelin beyler gelin. Gelin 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 gelin. Şuraya üst kata binelim, üst kata binelim. Bin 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 çabuk çabuk. Hadi lan inek. Geliyorum kanka geliyorum. Tamam işte bu be.
Ne oluyor lan bün? Oğlum benim tepemi sinir etmeyin. Kim lan sen? Ulan seni bir bulsam. Ağzını burnunu kıracağım oğlum senin. Kim oğlum sen lan? Kim lan? Kim oğlum sen? Yandı mı lan? Ulan kim lan sen? Oğlum burada ne duracak halimi bıraktınız lan bana. Ah, ulan ne sıcak lan, bu kadar sıcak hayatta hiç görmedim lan. Oo, oo dünya varmış be. Yüzmeyi bilmiyorum lan ben. Oluyorum oğlum. Çok soğuk oğlum. Çok sıcak lan. Oğlum karıştırıyorum lan, çok sıcak. Oh. Lan insan da evimi bıraktınız lan. Yandım oğlum lan, yandım lan, yandım. Lan bu ateşi koyan kişi. Bir bulsam ulan ben bunu. Bir bulsam oğlum ben bunu. Bir bulsam lan. Bir bulsam lan ben bunu. Bir bulsam oğlum ağzını burnunu kıracağım lan ben bu lan. Lan! Ulan ayağım lan. Oh! Lan ben nasıl düşerim lan buradan, ayağım lan oh.
Gitti mi lan? Evet kanka gitti gitti. Alperen nerede lan?
Buradayım gençler. Ulan kurtarın lan beni, düşeceğim oğlum. Ulan bu fakir lan. Ulan fakir trollemek mi vardı lan, amma işte evimde uyuyordum lan. Kurtarın lan beni, düşeceğim oğlum, düşüyorum lan.
A few moments later.
Alo fakir neredesin lan? Ne yapıyorsun kanka?
Ne oldu lan, ne istiyorsun oğlum lan? Yanıyorum zaten, ne oldu? Çok pis yanıyorum lan, ne istiyorsun oğlum benden, ne oldu?
Nasıl öyle yanıyorsun kanka ya? Ne oldu? Neden yanıyorsun oğlum lan? Kafayı mı yedin? Ne yaptın lan?
Yok lan, birisi bana tuzak koymuş. Eve geliyordum. Girdim, birdenbire düştüm. Lan varmış lan. Yandım oğlum, hala bile yanıyorum lan. Piştim oğlum, çok sıcak oğlum. Pişiyorum oğlum, her yerim sıcak battı ya. Kimsin lan? Siz mi lan yoksa bu? Ee bakın sizsiniz, ağzınızı burnunuzu kırarım oğlum sizin bak.
Yok kanka ya. Biz ne yapacağız sana oğlum lan? Sen deli mi kafayı mı yedin lan? Ben evde, bu da yanımda Alperen'le inek adam var. Oturuyoruz. Televizyon bakıyorduk. Bilgisayar oynayacağız birazdan sonra. İstersen sen de gel bize. Tabii yanmıyorsan hala yani. <laughs>
Oğlum bak. Gülme bana. Geliyorum ulan. Bekleyin, geliyorum ulan.
Bilmiyorum gençler ama çok sinirliydi lan. Hadi çabuk eve eve çabuk, kısasını kesme eve lan, hadi hadi hadi. Hadi beyler gelin. Beyler gelin çabuk çabuk olun beyler gelin. Gelin hadi beyler gelin. Geliyor musunuz lan?
Neyse ya, ben de şöyle bir gideyim. Ulan. Hala bile sıcak var lan üstümde. Ne sıcakmış lan bu. Bir zili çalayım ya. Açın lan. Açın oğlum. Açın lan.
Neyse gençler bu geldi, ben şöyle bir gideyim ya. Fakir ulan fakir. Ne yapıyorsun fakir kanka, iyi misin ya? Al kanka ya şu elbiseleri gir, evde bir sıkıntı var. Örümcekler falan var. Şunu giy de örümcek falan bitmesin yani, o şey etmesin seni, ısırmasın falan. Giy şunu kanka.
Nedenmiş la? Ben gerizekalıyım he? Giyeyim he? Kanka ev...
Bir de örümcek var ya, giy diyorum sana bak. İyiliğine söylüyorum sen.
Ha ha giyerim ya ya. Ben gerizekalı giyerim ha.
Kanka bak giy.
Tamam lan giyeceğim ama bir sıkıntı falan olarsa ağzını burnunu kırarım oğlum senin bak. Zaten yanıyorum hala hala üstümde sıcaklık var ya, bilmiyorum, kafanızı kırarım oğlum sizin bak. Konuşmayı bile unuttum kardeşim ya. Aa. Neyse ya, ben şöyle bir yukarı gidip de tuvalete gideceğim lan, tuvaletim geldi, bayağı bir tuvaletim var. Neyse ya şuradan şöyle. Hah, şurada. Lan nerede durayım? Ha şuraya şuraya duracağım şuraya. Süper orası bence, süper.
Neyse hadi gidelim biz de yukarı ya.